Evet, herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Mersin Erdemli Tömük bölgesindeyiz. Evet, sizlerle birlikte yeni bir projedeyim. Burası bu bölgenin en iyisi ve en güzeli ve en iyi fiyata. Bunu açıkça size söyleyebilirim. Kalite anlamında 10 numara bir yer bana kalırsa ve sosyal imkanlar olaraktan da yine 10 numara bir yer. Niye mi? Burada hamam, sauna, buhar odası kadın erkek mevcut. Havuzumuz, aqua parkımız açık burada mevcut. Barbekü alanları, piknik alanları, basketbol sahası, tenis kortu her şeyimiz burada mevcut. Ve aynı zamanda kapalı alanlara da gelelim. Direkt çocukların oyun oynayabileceği kapalı alanlar mevcut. Çocuk oyun parkı. Kapalı havuzumuz burada mevcut. Açık otoparkımız bu, buradan devam edince hemen açık otoparkımız var. Kapalı otoparkımız da yine burada mevcut. Burada akıllı ev sistemimiz var. Burada akıllı ev sistemimiz var. Burada 1+1 ve 2+1 dairelerimiz mevcut. Burada gördüğünüz gibi modern, zaten güzel modern bir yapıya sahip. Burada 1+1 ve 2+1 dairelerimiz mevcut. Denize 600 metre mesafe, ana yola ise 20 metre mesafede. Çevresinde fırını, marketi, kasabı, her şeyi yürüme mesafesinde ve yakın derecede. Evet, gördüğünüz gibi zaten burada harika bir peyzajımız var. Burası için ve daha fazla detaylı bilgi için lütfen beni arayınız. 0530 253 26 24 telefon numarasından. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.